Merhaba, ben Kardelen Dalga. Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Takımda organizasyon liderliği görevini üstleniyorum. YTÜ Racing takımı iki bin on bir yılında Beşiktaş kampüsünde kurulmuş olan bir öğrenci projesidir. Takımda elektrikli, içten yanmalı ve otonom yarış araçları üretmektedir. Ürettiği yarış araçları yüksek performanslıdır ve Avrupa'daki yarışlara her yıl katılmaktadır. İtalya, Çek Cumhuriyeti, Almanya, Macaristan gibi ülkelerde Türkiye'yi temsil etmektedir. Beşiktaş kampüsündeki atölyesinde kompozit odası, elektrik odası, motor dinamometresi odası, dizayn atölyesi ve Ar-Ge odası gibi farklı odalarda çalışmalarını sürdürmektedir. Takımda makine mühendisliği, mekatronik mühendisliği, elektrik mühendisliği, kontrol otomasyon mühendisliği, metalurji malzeme mühendisliği, endüstri mühendisliği gibi farklı dalları içermektedir ve multidisipliner bir çalışma yürütmektedir. Takımda üretilen araçların yüzde doksanı yerli üretim ürünüdür. Ve bu yıl katıldığı Çek Cumhuriyeti yarışmasında aldığı başarılar doğrultusunda ve yaptığı skorlar doğrultusunda hızlanma etabında birincilik ödülüne layık görülmüştür. Ülkemize bu yer, e, başarıyı getirdiğimiz için hepimiz çok gururluyuz. Aynı zamanda Çek Cumhuriyeti yarışmasında Endurance etabında üçüncülük, Coast etabında üçüncülük ve genel performans bakımından beşinci olmanın gururu içerisindeyiz.
Merhabalar arkadaşlar, ben Necati Enresay. Ee, takımda emme manifoldunun tasarım ve üretiminden sorumluyum. Aynı zamanda Powertrain departmanı e, altında çalışıyorum. Biz Powertrain departmanında her yıl e, içten, kullandığımız içten yanmalı motorumuzun bütün sistemlerini tasarlıyoruz. Gerekli analizleri, gerekli simülasyonları yaptıktan sonra üretip e, test ediyoruz ve aracımıza takılmaya hazır hale getiriyoruz. Burada e, gördüğünüz sistemde bizim motor dynamomuz, motor dinamometremiz. Burada yaptığımız değişikliklerin istediğimiz etkiyi oluşturup oluşturmadığını anlamak için yaptığımız değişiklikleri bu motora uyguluyoruz ve daha sonra da motorun gerek gücünü ölçerek gerekse ayarlarını yaparak motorumuzun performansını en üst hale getirmeye çalışıyoruz.
Merhaba, ben Müzeyyen Nur Kaplan. Yıldız Teknik Üniversitesi Racing takımının aerodinamik ekip üyesiyim. Aerodinamik ekibi olarak aracımızın viraj performansını arttırmak için yaptığımız tasarımları C F D analizine koşuyoruz. Elde ettiğimiz verilerle birlikte aracımızın karakteristiğini, parçanın ağırlığı ve parçanın üretilebilirliğini düşünerek bir son tasarıma karar kılıyoruz. Karar kıldığımız son tasarımı kompozit ekibimizle birlikte yüksek mukavemet ve düşük ağırlığı nedeniyle tercih ettiğimiz karbon fiberden üretiyoruz.